Selam dostlarım, ben Hero. Yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere yepyeni bir uygulamayı anlatacağım. İlk önce videoya geçmeden önce sizlere şunları söyleyeyim. Bu bir finansal yatırım tavsiyesi değildir. Hiçbir video yatırım tavsiyesi vermedim. Şu anda vermeyeceğim arkadaşlar. Yani hiçbir zaman da vermeyeceğim. Bundan emin olabilirsiniz. Yani şimdi çok uzatmayacağım. Videoya geçeceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, buraya girdiğinizde T R X Shot diye bir site var arkadaşlar. Buraya ilk girdiğimizde bakın cep telefon numarası istiyor sizden. Buraya bir tane cep telefon numaranızı giriyorsunuz. Ondan sonra giriş şifresi istiyor. Yani siteye giriş yaparken kullanacağınız şifreyi buraya gireceksiniz. Ondan sonra sizden güvenlik şifresi istiyor. Arkadaşlar güvenlik şifresi sizin para çekerken kullanacağınız şifre. Bu yani giriş şifresi de aynı da olabilir, ayrı ayrı da olabilir ama kullan yani güvenlik şifresini unutmayın arkadaşlar sakın. Sonra sizden referans kodu isteyecektir. Referans kodu yani davet kodu. Sizin siteniz bir kaydınız yoksa zaten davet kodunuz yoktur. O yüzden benim videonun açıklama kısmına bıraktığım linkten hemen tıkladığınızda zaten buraya gelecektir. Eğer gelmezse ekranda gördüğünüz rakamları da yazarak giriş yapabilirsiniz. Yani arkadaşlar bilmeyenler için bunu da söyleyeyim. Videonun açıklama kısmı videonun hemen altında. Yani biliyorsunuzdur, bilmeyenler için bunu da söyleyeyim dedim arkadaşlar. Ondan sonra eklemek diyor. Yani gördüğünüz fotoğrafın içindeki rakamları buraya giriyorsunuz. Sonra üye olmak dediğinizde yani tıkladığınızda hemen sizi sayfaya gönderecektir arkadaşlar. Benim zaten bir hesabım var. Dilerseniz hemen ona giriş yapayım. altmış altı T R X'lik ilk şarj diyor arkadaşlar. Temel hesabı altmış T R X verecektir diyor. Yani beş yüz altmış altı T R X yatırdığınızda sizlere altmış T R X bonus verecektir arkadaşlar. Yani çekilebilir bir bakiye verecektir arkadaşlar. Sonra burada bakın beş T R X iki bin sekiz yüz T R X arası yatırım yapın ve her gün yüzde yirmi yedi çekin diyor arkadaşlar. Yani beş T R X'ten yukarı e, ne kadar yaparsanız arkadaşlar, zaten minimum yatırım beş T R X arkadaşlar. Ne kadar yaparsanız günlük olarak yüzde yirmi yedi. Sonra iki bin sekiz yüz birden on bin T R X'e yatırım e, kadar yatırım yaparsanız arkadaşlar günlük olarak yüzde yirmi sekiz. Bakın yüzde otuz, yüzde kırk beş, yüzde elli diye gidiyor arkadaşlar. Zaten siz kendiniz de bunları incelersiniz. Bakın ben sizlere burada bakın günlük madencilik projeleri için günde yüzde üç falan verdiğini de göstereyim. Zaten ilerleyen dakikalarda sizlere anlatacağım arkadaşlar. Buradan sonraki diyoruz arkadaşlar. Bakın toplam bakiye bin on iki T R X diyor. Yani bu size bonus olarak veriliyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi ortak sorun, ortak sorun var arkadaşlar. Bildirimleri falan buradan inceleyebiliyorsunuz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sonra burada depozito var. Depozitoya tıklayarak arkadaşlar temel hesabı aktar dediğinizde yani buraya bir yatırım yatırım yapmak isterseniz arkadaşlar buradan gireceksiniz. Buradan adresi kopyalayacaksınız. Borsa cüzdanlarınıza gideceksiniz arkadaşlar. Yani Paribu, Binance, Trust Wallet, B T C Türk arkadaşlar. Nereden isterseniz. Ben de zaten şimdi sizlerle buraya bir yatırım yapacağım arkadaşlar. Bakın adresi kopyala diyeceğim. Adresi kopyaladıktan sonra şimdi borsa adresime gideceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya girdiğimizde yatır ve çek var. Buradan çek kısmına tıklayarak bakın burada alıcı adresi diyor. Oradan kopyaladığınız bağlantıyı buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Yapıştırdıktan sonra çekilecek miktar diyor. Ben buraya elli T R X yatıracağım arkadaşlar. Bakın tamam diyeceğim. elli T R X yatırdığınızda bir T R X de sizlerden bedel çekim bedeli tutuyor arkadaşlar. T R X çek diyeceğim arkadaşlar. Bakın burada sizin telefonunuza bir tane onay kodu gelecektir. Şimdi bunu ben hemen gireyim.
Sonra sizin e-mailinize bir tane onay kodu gelecektir arkadaşlar. Onu da hemen ben buraya gireyim. Evet arkadaşlar, girdik. Bakın çekim talebiniz alındı diyor. Şimdi ben yeniden hesaba geçiş yapayım arkadaşlar. Bakın buraya geldiğimizde bakın burada şarj tamamlandı diyoruz arkadaşlar. Şarj tamamlandı dediğimiz zaten bakiye hesabımıza geçecektir arkadaşlar iki dakikaya falan. Şimdi arkadaşlar zaten yatırdığımız parayı üç gün içinde amorti ediyoruz. Zaten siz kendinize sizlere buradan göstereceğim arkadaşlar. Buradan ev kısmına geliyoruz arkadaşlar. Geldiğimizde bakın sonraki diyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi zaten para hesabımıza geçecektir. Para hesabı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben buraya elli T R X değerinde bir para yatırdım arkadaşlar. Şimdi bu parayı çekeceğim arkadaşlar sizlerin gözünün önünde. Yani buradan Withdraw diye tıklıyoruz arkadaşlar. Burada Basic Account ve Promotion Account diyor arkadaşlar. Biz buradan e, zaten görüyorsunuz buradan Withdraw diyor. on üç nokta elli diyor. on üç nokta elli tron çekeceğim arkadaşlar şu an buradan. Burada bakın sizlerden adres istiyor. Yani yine borsa adresinizden Paribu, Binance, Trust Wallet, B T C Türk adresinizden, yani Tron olan adreslerinizden, yani oradan linkinizi alıyorsunuz. Yani Tron adresinizi, T R C yirmi adresinizi alıyorsunuz arkadaşlar. Kopyalayarak burayı yapıştırıyorsunuz. Sonra buraya kotaya giriyorsunuz arkadaşlar. Bakın ben şimdi buraya gireceğim arkadaşlar. Buraya kotanızı giriyorsunuz arkadaşlar. Yani çekeceğiniz miktarı giriyorsunuz. Ondan sonra buraya sizden Your Security Password diyor. Yani güvenlik şifrenizi istiyor. Yani ilk önce sizlere zaten söyledim, güvenlik şifresini buraya gireceksiniz arkadaşlar. Ben şimdi gireyim hemen. Bakın arkadaşlar ben şimdi e, yani çekim çekimde bulundum. Bir yani para çekiminde bulundum arkadaşlar. E, hesabımıza şimdi geçecektir. Zaten geçtiğinde sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Göreceksiniz zaten. Bakın buradan e, transfer diyelim arkadaşlar. Bakın inceleyebilirsiniz. Ondan sonra buradan geri geldiğimizde burada paylaş kısmı var arkadaşlar. Paylaş kısmından arkadaşlarınızı davet ederek de onların da üzerinden ödül kazanabilirsiniz. Yani onların yaptıkları işlemlerden veya onların yatırdıkları paradan da sizlere bonus gelecektir arkadaşlar. Yani siz de buradan bağlantınızı kopyalayarak arkadaşlarınıza göndererek onlardan da para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Sonra buradan ev kısmına geliyorsunuz. Bakın burada takım var. Takımlarınızı buradan kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Yani takımlarınız burada görüntülenecektir. Sonra buradan geri geldikte uygulamanızı yani uygulamayı indir diyor arkadaşlar. İsterseniz uygulamayı ekranınıza indirebilirsiniz arkadaşlar. Sonra buradan geri geldiğinizde çıkış yap diyor. Yani isterseniz uygulamadan çıkış yapabilirsiniz. Oturumu kapatabilirsiniz arkadaşlar. Burada cüzdan diyor. Cüzdanınızı kontrol edebilirsiniz. Terfi diyor arkadaşlar. Yani promosyon hesap diyor. Onu da kontrol edebilirsiniz. Sonra arkadaşlar buradan Tron milyoneri olmak için katılın diyor. Bakın buradan detaylı dediğinizde bildiğiniz gibi T R iki siteleri arkadaşlar Tron madenciliği yaparak para kazanacağınız bir sistem arkadaşlar. Bakın burada bulut madenciliği çalışıyor diye burada hepsini görün diyor. Zaten sizin günlük kazancınız da buradan gelecektir eğer ticaret yaparsanız. Sonra ev kısmına geldiğinizde arkadaşlar bakın burada platform veri ekranı diyor. Yani üyelik doksan altı, yani site zaten yeni çıkmış arkadaşlar. Çok az üyeliği var şu an. Gitmiş çağrı arkadaşlar dokuz bin sekiz yüz altmış üç T R X var burada. Gördüğünüz gibi hakkımızda yazıyor. En iyi durumdayız falan diyor arkadaşlar. Yani site arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın ekran yukarısında arkadaşlar mesaj da geldi. Yani para çekimine karşısında yani para çekimi onaylanmıştır dedi. Yani hesabıma yattı para. Burada küresel ortaklar var arkadaşlar. Bunları da görebilirsiniz arkadaşlar. CoinDCX, OK, Binance, Bitmain, Huobi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada görebilirsiniz, görüntüleyebilirsiniz bunları.
Sonra dediğim gibi arkadaşlar ticaret yapmak isteyenler buradan ticaret de yapabilir. Ondan sonra yatırım kısmı var. Yatırım kısmına da girebilirsiniz arkadaşlar. Burada zaten e, ürün ürünler var arkadaşlar. Günlük olarak yüzde üç, günlük olarak yüzde beş veren ürünler var arkadaşlar. Günlük olarak yüzde yedi var arkadaşlar. Ve yüzde on iki var arkadaşlar. Yani, yani paranızı amorti ediyorsunuz arkadaşlar. Yani üç günlük, bir günlük, yedi günlük, on beş günlük arkadaşlar. Yani hangisini isterseniz siz zaten bunları incelersiniz arkadaşlar. Sonra paylaş kısmını zaten sizlere anlattım arkadaşlar. Kişilerinizi davet ederek buradan e, paranızı kazanabilirsiniz. Sonra benim kısmına gelerek arkadaşlar bakın burada sizlere yani çağrı listesini göstereceğim arkadaşlar. Bakın burada çağrı listesine girerek arkadaşlar burada göre-, göreceksiniz çağrınızı falan hepsini buradan kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Sonra burada takım kısmına girerek takımlarınızı kontrol edebilirsiniz. Bunu da zaten sizlere söyledim. Burada temele geçiş var arkadaşlar. İsterseniz temele de geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Paylaş kısmını zaten sizlere anlattım. Burada bildirim var arkadaşlar. Bildirimimize tıklayarak bildirimlerinizi onları görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada e, görüntülüyorsunuz bildirimlerinizi zaten. Sonra burada da var arkadaşlar. Kompi profili falan diyor arkadaşlar. Buradan geri gelelim arkadaşlar. Buradan geri geldiğimizde şifrenizi değiştirebilirsiniz eğer isterseniz. Güvenlik parolasını değiştirebilirsiniz. App'i indirebilirsiniz. Yani uygulamayı telefonunuza indirebilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada para çekme kısmı var. Buraya tıkladığınızda arkadaşlar buradan paranızı çekiyorsunuz. Zaten gördünüz ben parayı buradan çektim arkadaşlar. Yani arkadaşlar uygulama böyle. İnşallah seversiniz. Eğer severseniz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.